Biz hep karşılıksız sevdik. Biz hiçbir zaman kendimize çalışmadık. Biz her zaman devlet dedik. Biz her zaman millet dedik. Biz her zaman Türk ulusu dedik. Türk bayrağı dedik. Türk vatanı dedik. Sonu ne olursa olsun ben biliyorum gideceğimi. Valizimi hazırladım. Kızılay'a kadar geldim. İnşallah ondan sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep beraber sizlerle gideceğiz. Hepinizden Allah razı olsun.
Değerli hemşerilerim, hepinizin bildiği gibi ben Çankırı'da iki dönem belediye başkanlığı yaptım. 2002 yılında milletvekili adaylığı için belediye başkanlığından istifa ettim. Ve şu anda gene karşınıza milletvekili adayı olaraktan geldim. Şehidine kelle, Abdullah Öcalan'a sayın diyen, insanlarına hakir gören, gözünüzü toprak doyursun diyen bir zihniyeti başımızdan atacağız. Bunu hep beraber yapacağız. Bakın değerli hemşerilerim, ülkemiz tek tek satılıyor. Türk Telekom satıldı. Türk Telekom'da 74 bin insanımız çalışıyordu. Bunun 20 bin tanesi havuza gitti. 20 bin tanesinin yalnızca bir senelik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne maliyeti 2 milyar dolar. 3 senede 6 milyar dolar. Zaten Türk Telekom'u 6,5 milyar dolara sattılar. Senede 1,5 milyar dolar kâr eden bir meseleyi kim kime satar? Soruyorum sizlere. Kapalı kapılar arkasında pazarlıklar yapıp bizim limanlarımızı, havaalanlarımızı, Tüpraş'ı, Petkim'i Yahudilere, Ermenilere satan zihniyete artık git diyeceğiz. Git! Ben hepinizden rica ediyorum tekrar. Tüm Ilgazların, tüm Ilgazlı hemşerilerimin, tüm Çankırılı hemşerilerimin oyunu Milliyetçi Hareket Partisi'ne istiyorum. 60. Hükümet, Milliyetçi Hareket.
Vatan ve millet sevgisinde hiçbir şekilde gözünü kırpmadan ölüme giden benim sevgili değerli Ilgaz hemşerilerim, hoş geldiniz. Hepimizin başına çuval geçirildi. Ders verilsin diye, Genelkurmay Başkanı, ordu komutanları istifa etsin diye çuval geçirildi. Bunlar Amerika ile birlikte pazarlandı, birlikte planlandı. İnşallah 23'ünde biz geçireceğiz bunların kafasına çuvalı. Değerli hemşerilerim, kendi kanını canını vatan için ortaya koymuş şerefli bir ordunun, şerefli bir askerin kafasına çuval geçiren, buna müsaade eden, göz yuman vatan hainidir. Dış politikada daha düne kadar Türk pasaportuyla dolaşan, Diyarbakır'a geldiği zaman üstüne elbisesini alıp giydirdiğimiz İç çamaşırlarına kadar aldığımız ve devletin en üst kademeleriyle görüşmek için Ankara'ya gönderdiğimiz Barzani ve Talabani çapulcusu bugün Yüce Türk Devleti'ne kafa tutar duruma geldi. Şimdi kimden güç alıyor size soruyorum. Bu Barzani ve Talabani çakalı kimden güç alıyor? Değerli hemşerilerim, bizler birlik olursak, bizler omuz omuza verirsek, İstiklal Savaşı'nda olduğu gibi bu zaferi, bu sonucu hep birlikte Allah nasip ederse 23'ünde göreceğiz. Değerli hemşerilerim, işte biraz önce saydığım başbakanın, bakanların ve onun uzantısı olan, onun devamı olan milletvekillerin maalesef onun gibi balık baştan kokar misali, onun gibi vekilleri, onun gibi belediye başkanları olur. Şimdi Ilgaz'ımıza ne hizmet yapıldı bir soralım. Soruyoruz, 3 tane geçen dönemde AKP milletvekili çıkardı. Ne hizmet yapıldı? Şimdi ben değerli Ilgaz hemşerilerime sordum. Dedim ki arkadaşlar, hemşerilerim, bu 3 tane vekilimiz, sayın vekilimiz ne hizmet yaptı size? Anlattılar. Dediler ki kendi ticaretini geliştirdi. Üstelik yetmiyor gibi Ilgaz'ı meşhur etti dediler. Sordum, neyle meşhur etti, nasıl meşhur etti? Dedi ki manşetlere taşındık Milliyet Gazetesi'nde. Ne manşeti bu? Ali Dibo, Çankırı usulü Ali Dibo manşeti. Rakip gördüğü kişilerin üzerine devleti göndermek, devletin gücünü göndermek, devletin kuvvetini ve kendi nüfusunu kötüye kullanmak. Bakın bir petrol açıldı biliyorsunuz hemen çıkışta. Ilgaz tarafından çıkışta, Ilgaz Dağı'na çıkışta. O petrole insanlar girmesin, müşteri girmesin diye karayollarını defalarca gönderip önünü kapatıp daralttılar. Niye? Müşteri giremesin diye. Bu ayıptır değerli hemşerilerim. Yine şurada hemen şu gördüğünüz, bakın sol tarafa bakın, gördüğünüz yerde kaymakamlıktan emekli olan bir abimiz vardı. Hepiniz tanırsınız. Onlar ailesi burasını Kur'an kursu yapılmak üzere hibe etti, bağışladı. Kime bağışladı? Diyanet Vakfı'na. Ne için? Burada Kur'an okunsun, burada dua edilsin, burada İslamiyet devam etsin ve bizim hayrımız, hasenatımız olsun diye bağışladılar. Ne oldu değerli hemşerilerim? Orayı Diyanet Vakfı hiçbir şey yapamadan belediye oraya el koydu, gasp etti. Niye gasp etti biliyor musunuz? Bazı kişilerin dükkanının önü kapanmasın diye gasp etti. Olay mahkemelik, hepiniz biliyorsunuz.
Bunların şahsi menfaatleri devletten, milletten, her şeyden üstün geliyor bunlara göre. Burada yine değerli Ilgaz hemşerilerim dedi ki dükkanlar var, kiralamak istiyoruz, vermiyorlar. Niye biliyor musunuz? Oraya başkası dükkan açarsa bizim ticaretimiz azalır, ticaretimiz biter. Ve burada dediler Ilgaz'da bir krallık ilan etmişler. Memura baskı yapıyor, işçiye baskı yapıyor. Çalışanın babasına telefon edip bana oy vermezsen oğlunu işten atarım diyor. Memura diyor ki seni sürerim diyor. Ve Ilgaz hemşerilerim diyorlar ki Ilgaz Ilgaz olalı böyle zulüm görmedi. Peki değerli hemşerilerim, bu kadar söylüyoruz. Biz ne yapacağız? İktidara gelirsek sizlere neler vaat ediyoruz? Onu söyleyeceğim size. Değerli hemşerilerim, biliyorsunuz Yıldıztepe projesi var. Benim çocukken koyun güttüğüm yerler oralar. Bizim yaylamız. Oralarda, o yaylalarda geçen hafta yapılan toplantıda, geçen hafta yapılan festivalde mikrofon elimden alındı, konuşturulmadım. Ama bir Kastamonulu geldi konuştu. Tevfik Akbak Ilgazlı'dır, konuşabilir, hakkıdır. Helal olsun. Ama bir Kastamonulu konuştu, bakan olmuş, bakan olduğu için konuştu. Onun dışında söz verilmedi bize. Şimdi size soruyorum değerli hemşerilerim. Bir Ilgazlı'ya söz hakkı yok mu? Değerli hemşerilerim, Yıldıztepe projesinde 3 milyon euro yatırıldığı takdirde orada 8 bin yataklı, 8 bin yataklı bu bölgenin en büyük turizm merkezi olacak orası. 3 bin kişi orada, 3 bin tane Ilgazlı orada çalışacak. Ha, 5 bin kişi de ek tesis olarak, ek hizmet olarak görev alacak. Hepiniz çok dolusunuz. Gerçekten bu vatanı milletini seven insan kör çakıl taşını satmaz. Çünkü biz de ben de Güneydoğu'da özel harekatı kurup 4 yıl boyunca dağlarda savaştım, mücadele ettim bayrağım için, milletim için, vatanım için. Tabii baş ne olursa son öyle olur, öyle devam eder. Ama ben utanç duydum, utanç duydum. Bugün Güneydoğu'da şehit olan bir kardeşime, bir silah arkadaşıma, bir askere kelle denildiği zaman ben utanç duyuyorum. Üzülüyorum, üzülüyorum. Dinimizde bunun yeri yok. Şehitlik en büyük mertebedir, hepiniz biliyorsunuz.
Vatandaşıma, ananı al da git diyene ve biz de Allah nasip ederse 23'ünde sen de tasını tarağını topla git diyeceğiz. Yıllarca yolsuzlukla mücadele ettim biliyorsunuz. Hükümet ortağı iktidarlarla mücadele ettim. Batan bankalarla mücadele ettim. Ama size şu konuda yemin ediyorum, bunlarla mücadele etme, sonuna kadar mücadele edeceğim. Bu tüyü bitmemiş yetimin hakkını bunların yanına bırakmayacağım. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah ve yar ve yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum.